Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir tane kaçak geldi. Baksana takla atar gibi bir şey. Değişik bir şey lan. Hadi. Geldi. Direkt sıktı. Direkt sıktı. Sıktı sıktı sıktı. Çık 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 çık. Nerede? İnmedi mi? İnmiş olması lazım. Nereye indi? Yok artık. Neydi lan o? Nereye sıktı? Abi indiğinden adım gibi eminim ama nereye indi lan? Kümezin üstüne inmiş olabilir mi? Kuşlar yukarı çıksın da. Ha burada bak, gördün mü, inmemiş. Gel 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 gel. Bak orada hayvan. Bak burada. İndi zannettim ha. Geliyor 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 geliyor. Gel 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 gel. Bak bakayım. Heh. Araya girmesi lazım hayvanın. Çok egzantrik bir kuş ha bak. Ha geliyor. Gel gel. Gel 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 gel. Gitti gene. Seni alayım ben ya. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Heh. Gel buraya. O yana kırdı be. Çok değişik bir şey ya. Takır takır sayıyor. Mülakat mı, Bursa mı ne zannetme. Her şeyi zannetmiş olabiliriz. Bak geri gitti oraya. Bak baska geldi, baska. İndi. Anam. Anam kuşa bak kuşa. Mirolardan çıkma kuş. Atlamalı mı atlamalı. Gel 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 gel. Ulan neye pırıltı verdik ne geldi ya? Gel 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 gel. Gel gel gel. Hop. Baksana. Bu nasıl bir kuş lan? Dişi hem de ha. Gir kümeze. Gir kümeze kızım. Gir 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 gir. Direkt gir kümeze. Hadi. Hadi kümeze. Nereye gideceksin lan? Baska kümesine mi gideceksin? Kuş nereye gitti lan? Kuş nereye gitti? Burada yok. Aa burada. Dur yemi alayım dur. Yemi alayım. Belki öbürü de gelir. Susamış bu kuşa.
İşte bu. Dişi kuş abi, dişi kuş. Piyasada şu an aranılan tek kan dişi kuş arkadaşlar. Yakaladık bunu. Gördünüz işte, öbürüne pırıltı attık. Bir anda bu çıktı. Ulan kuş kıpkırmızı. Gerçekten efsane bir kuş. Ama tek sıkıntısı. Ya dur be kızım, dökeceksiniz bunu, dur. Arkadaşlar şu yemi bir koyayım. Şşş. Yemi koyayım yoksa bunlar yerinde durmuyor. Sanki var ya sabah yem verdim ha. Saat 8'de full time doyurdum. Şöyle gördüğünüz gibi içeride göstereyim arkadaşlar. Önce bir sağa solu kontrol edelim. Az önceki kuş buralarda mı? Bak orada da var bir tane arkadaşlar. Bak ileride var bir tane. Ulan buraya döner mi? Şunu bir sokayım arkadaşlar. Daha sonra göstereceğim size. Önce şu aşağıda gördüm, kuş gördüm. Geç bakayım kızım. Nereye gitti lan? Allah Allah. Kaybettim abi kuşu ya. Vallahi kuşu kaybettim. Şuradaki ne? Bak az önce pırıltı verdiğim orada geziyor hala arkadaşlar. Bakalım. Belki bu yana biraz daha gelme ihtimali var arkadaşlar. Şu an bir yandan onu gözetliyorum. Bak şu sırtta geziyor arkadaşlar. Şöyle zoom yapayım. Görebiliyorsunuz mu bilmiyorum da bak. Çok uzakta. Gerçekten uzakta. Şuradaki nereye gitti ya? Kayboldu arkadaşlar. Şurada bir ileride gördüm bir tane. Geziyordu şu açıkta. Ama bu gelen gerçekten güzel. Eğer kanatlarında atlama olmasaydı hakikaten çok güzel bir baska. Yani renk tonu efsane. O kuş akbaş olmuş olsa tadından yenmez diyecektim. Ama ve lakin bunun tadı acı gelir bize. Bunun tadı acı gelir bize. Şimdi onu göstereceğim arkadaşlar. Bir yandan sağa solu gözetliyorum. Hava mis gibi. Gerçekten artık bahar havası esmeye başladı bugünden itibaren. Umarım hep böyle geçer. Bak bak anneye bak, hiç yavruya bakmıyor. Çünkü niye? Yavru artık babanın bakım aşamasına geldi. Onun yumurtaya yatma zamanı geldi arkadaşlar. O yüzden şey yapmıyor. Gayet haklı olaraktan. Bakayım bu o mu? Bir çık bakayım lan.
Yok. Ya yok böyle bir şey ya. Gözümün dibindeydi arkadaşlar. Kümese onu atıp gelene kadar kaybettim kuşu. Neyse, sağlık olsun. En azından bir taneyi aldık. Siz çıkın bakayım. Çık kızım. Çık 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 çık. Kanadı topladı maşallah valla. Kanadı iyi topladı. Çıkın bakalım. Bir yandan da şöyle bir tekrar göz attım arkadaşlar. Ve kapımızı kapattım. Şu kuşun <clears throat> bir güzelliğine bakalım beraber. Bak. Renk tonuna bakar mısınız arkadaşlar? Bu kuş tam yavru bakıcılık yapılacak bir kuş. Bu kuşu çıkarmayacağım. Gerçekten çıkarmayacağım. Bakayım. Ulan bunun ağzı ıslak. Vallahi. Ati'nin kuşu olabilir mi lan? Aa, Atilla'nın kuşu olabilir, doğru. Vallahi arkadaşlar kuş bu. Aha böyle. Ağzı ıslak. Eğer bizim abinin değilse, burada tutuştuğum birinin de değilse gelsin, kuşu vereceğim gerçekten. Yani yazık günah. Ağzı ıslak çünkü. Ama kuş gerçekten harika bir şey arkadaşlar. Yani renk tonuna bakar mısın? Çam kanat çıkması, anladınız mı? Ama ne girmişler bu kuşa ya? Ben anlamadım arkadaşlar. Anlayan varsa sizlerden ricam bana yorum yapın. Yani kuş atlamalı mı atlamalı mı? Dur bakayım. Kaç atlaması var bu kuşun? Şöyle bir zoom yapayım. Arkadaşlar bakın kuş şöyle atlamalı dediğim. Bak. Bu makbul mü değil mi bilmiyorum ama benim tahminimce makbul değil. Şöyle göstereyim arkadaşlar daha net bir şekilde anlayacağınız. Görüyorsunuz değil mi? Benim bildiğim baskada böyle atlama pek iyi değilmiş. Ben baskadan pek anlamıyorum. Allah var yani. Şimdi ne desem yalan olur. Bilmediğim için sizlere soruyorum arkadaşlar. O yüzden bık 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 yapıyor. Güzel de bir dişi ha. Gerçekten güzel bir dişi. Dediğim gibi ben bunun tercih edilmediğini diye duymuştum birkaç yerde. Bak zaten paça kısmında da beyazlığı var. Bakın net bir şekilde gösteriyorum arkadaşlar. Kanatlarda atlama bak bu şekil. Dön kızım. Öbür yana dön. Bebeğim dön. Heh. Göster. Bak. Ama renk olarak gerçekten söyleyeyim neredeyse kırmızı olacak kıvamda. Çam kanattan da çıkmış olabilir. Ama benim tahminim beni yanıltmıyorsa bu kuş Miro ile bir şey kırılmış ama. Gel kızım. Çok da zayıf kal. Aa, götünün altı da beyaz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çöp ya bu. Geç. Gerçekten çöp. Bu arada çaparımız da yumurtladı maşallah. Şurada da karabaşımız var. Şurada beyaz var karabaşın kardeşi. Şurada bir karabaş var. Burada da süslümün yavruları var.
Bakalım başka. Burada da deli gibi dönen Arap'ın dişisi yumurtada. Ve burada da Özkan kardeşimden gelen çapar yumurtada. Tabii ki size bir sürpriz daha göstereyim arkadaşlar. Uzun zamandır kimseye göstermiyordum ama sizler için göstereceğim. Bakayım. Bismillah diyelim arkadaşlar. Oo, benim canavarlar burada arkadaşlar. Bunlar benim bakıcı grubu arkadaşlar. Bunun altında da Arap yumurtası var şimdi. İki takım daha getirdim. Sulukları boşalmış bu arada. Şimdi suluklarına vitamin koyacağım. Bu da yabanilerin arasında yakaladığım kuş arkadaşlar. Bunu zaten videosunu çekmiştim biliyorsunuz. Güzel. Şu erkek çok şerefsiz arkadaşlar. Buradaki bak kendi eşinden hariç hepsini dövüyor. Niye çıka bak bak bak. Lan! Yılan gibi abi ya. Gerçekten yılan gibi bu kuş. Bu kuşu hatırlarsınız değil mi? Tiple beraber gelmişti arkadaşlar. Bunun videosunu çekmemiştim sizlere. Bak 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 görüyorsunuz değil mi? İllet abi bu kuş ya. Lan! Seni var ya öldürürüm seni dayaktan bak. Niye ellemiyorum çıkarmıyorum onu? Çünkü o kuştu şu an bu karabaş yavruyu büyütüyor. Bir tane gördüğünüz gibi böyle karabaşımız var. Sakalına bakayım. Aa, sakalı çok güzel geliyor arkadaşlar. Maşallah. Sakalı falan çok iyi. Ama kanatlarda saz vermiş. Bu hiç iyi değil. Sırtın üstünde mührü var. Gerisi gerçekten güzel bir karabaş yavru olacak arkadaşlar. Bunu da böylece size göstermiş olayım. Hop. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.